Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi otuz bin lira biriktirdik. Size söyledim yirmi bin. Vallahi otuz bin biriktirdik ha. Yani şimdi gidip şey alacağız.
Oy.
Şöyle, şöyle balığı da tutup.
Şu sarı balık, şu görmüyor ne?
Şu sarı bak, her şeyden biriktirdik. Sarı bal, e, yeşil balıktır, kırmızı balıktır. Bir tek sarı balığı tutamadık. Oyundaki e, samandır, yumurtadır. Şuradaki gördüğünüz iki tane şeyi de aldık. Süt aldık. Her şeyden aldık. Bir tek şeyden alamadık. Neydi onun adı?
Balık, sarı balık.
Evet. Evet vallahi çok zor ya. Neden şey?
Siz de bu ikrayı sakın oynamayın.
Oynayın oynayın, çok güzel oyun.
Balığı tutan, tutamayan.
Ve ben görüşmek üzere. Bye. Bye bye.